Abi gerçekten içler acısı ya hayvanlar. Şu zavallılarıma baksana ya.
Şurada hep serliydi. Öbürsünden nerede? Aha buradalar. Onu al alıvermiş. Memelerini yaptı.
Ya akşam kattım gittim koyunu eve, iftarımı ettim. Sabah yakın sufurluğu yedim geldim. Saat beş buçuğdu geldim. Koyun baktım yok. İçeri dam buranın içine dıkmış koyunu. Tuttuğum boğmuş şu yalağın içine doldurmuş. on altısı boğuk, ötesi dişli. Yaralı. Oradan bir yukarıda bir oğlak bevirdi. Ardına seyirttim. Bir baktım herhalde burada yeyin geri kalan hep boğacağım. Ben gelişin şuraya kaçtılar gittiler.
Gerilerden iyi.